Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Şu atmosfere bir bakar mısınız abi? Bak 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 bak. Abi muhteşem değil mi ya? Dün sabah da böyleydi. Bugün sabah da aynı böyle bir saat 10'a kadar falan sürüyor arkadaşlar. Her yer komple sis altında. Keşke her gün böyle olsa. Değil mi şişli? Kurban olur babası. Islak ıslak ayaklarını da bas öyle üstüme. Ben de hava sıcakken kalın giyiniyorum abi. Hava soğukken atlet şort terlikle geziyorum. Niye öyle arkadaşlar? Baba sende biraz sıkıntı var diye şiştim bana. Doğruları konuşabilirsin aşkım, hiç çekinme, dürüst ol. Tamam mı bebeğim? Vallahi arkadaşlar sizlere bu havayı bugün göstermek istedim. Şurayı bir görün istedim ya. Vallahi billahi. Ben böyle soğuk havaları, böyle sisli havaları falan çok seviyorum. Beni kendime getiriyor yani böyle. Enerjim tavan yapıyor. Keşke hep böyle olsa. Böyle havalarda evlatlar da mutlu oluyor. Serin oluyor ya arkadaşlar. Rahat rahat oynuyorlar, koşuyorlar. Özellikle bak bizim Karam. Enerjisi falan bir yerine geliyor. Ama dün sabah daha enerjiklerdi. Bugün bir kalktım. Çocuklar da herhalde daha tam ayılamamış. Onlar da havanın karanlığına göre mi ayılıyorlar tam çözemedim ben. Hani insanın böyle hava ayılmadan daha çok uyuyası gelir ya. Büyük ihtimal onlarda da öyle. Çünkü bahçeyi gezdim mezdim. Lan Marla'yı salık bıraktım ben dün. Marla yok, arıyorum arıyorum yok. Sesleniyorum da çıkmıyor, gitmiş şurada tuğla var ya. O tuğlanın arasına yatmış. Kızcağım gene kayboldu mu? Ha? Gel oraya gitmiş, gel Marla'mı bir görelim arkadaşlar. Sizler de beni bir kırmayın. Şu videoyu bir beğenirseniz, bir de yorumu yapıştırırsanız beni çok mutlu edersiniz. Atın emoji memoji bir şeyler sallayın arkadaşlar. Gözünü seveyim. Ben de daha yeni uyandım. Beynim tam çalışmıyor. Kusura bakmayın. Birazdan açılacağım. Marla! Kızım! Abi şu havaya baksana ya. Mükemmel değil mi ama arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Vallahi ben acayip beğendim. Öyle böyle değil. Bu arada gelin şimdi size Tyson'ı göstereyim. Dün Tyson'ı kapatmadım ben. Şeye, doğumhaneye koymadım. Burada bıraktım arkadaşlar. Az önce de bir saldım onu. Gezsin diye. Fakat gezmedi. Yani geldi buraya girdi. Ben de Faysal'ı da kapalı bırakmışım. Onu saldım Tyson, dedim burada kalsın o zaman. Oğlum. Ne yapayım bakalım. Kurban oldum. Yakışıklı oğlum. Bacağı çok ağrıyor arkadaşlar. Bugün çıkacağım ona. Dün biliyorsunuz iğnesini yapamadık. Bugün gideceğim ona bir antibiyotik hapı alacağım. Ağrı kesici hap alacağım. Hap vereceğim ki biraz daha acısı dinsin, ağrısı dinsin, bacağı düzelsin diye. Çünkü antibiyotik vermezsem, ağrı kesici vermezsem bacağı düzelmez. Bugün bacağı biraz daha şiş geldi gözüme. O da ödem olduğu için antibiyotik yapmazsan gün be gün daha çok şişiyor arkadaşlar. Yani onu Hemen antibiyotikle ağrı kesiciyle tedavi etmemiz lazım. Bugün bir çarşıya gideceğim, bir veterinerden ona iyi bir antibiyotik hapı alacağım. İnşallah düzelecek. Çünkü saldım ben onu abi. Hiç gezmedi bile. Geldi geldi şöyle hafif hafif yürüdü. Sonra geldi buraya girdi arkadaşlar. Odunluğa dedim ben de yapacak bir şey yok. Madem gezmiyorsa burada kalsın, döşek var ya şurada. Dur şunu da alayım da rahat yatsın çocuk. Heh. Geç oğlum yat. Dedim bari burada kal oğlum sen. Ben dedim Faysal'ı bir salayım gezsin. Çünkü Faysal dün salmadığım için anırıp anırıp duruyordu. Bağırıyor Faysal da, kapalı kalmayı sevmiyor arkadaşlar. Bir de dışarıda yeşil çimler, otlar çıktı ya, onları yiyor. Zaten bak o bahçeye güzel bir şey kattı. Hani böyle çiğimi yağdığı için bahçe yeşermeye başladı. Güzel oldu. Bahçe yeşerdiği zaman çok güzel oluyor zaten. Hatta buraya ilk geldiğim zamanlar izleyenler bilir, bahçe böyle yemyeşilken ne kadar güzel, ne kadar tatlı, ne kadar böyle renkli duruyor. Ama tabii şimdi otlar kuruduğu için biraz daha soluk durdu. Dün Marla, Hades, Karan bir aradaydı da ayırdım onları. Niye ayırdım? Yemek verdim ya arkadaşlar. Dün de tavuk verdim çocuklara. Yemek verdiğim zaman Hades dalabilir, kavga edebilirler diye. Onları da ayırdım. Şimdi Hades baba tek başına kalıyor. Gelin şu kafeslerin oraya doğru bir gidelim bakalım, bir sıkıntı mıkıntı bir şey var mı çocuklarımda. Bebeklerim ne yapıyorsunuz? Açlarım günaydın herkese. Günaydın huzurlarım. Abi şu sise bak. Allah'ım keşke hep bu hava böyle olsa, ne olur yani. Gözünü sevdiğim. Şu Mia'yı bir salayım da bir gezsin. Döktürdünüz mü bakalım kafeslere? Daha yeni kalktım, kafesleri temizlemedim arkadaşlar. Gel Mia, hadi gez bakayım kızım sen de. Koş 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 koş. Aslanım benim. Hayır, akıllı durun bakalım, akıllı durun. Kavga etmeyin tamam Mazlum, sakin ol oğlum. Yine gaza geldin sabah sabah, bir sakin ol bakayım. Carlos'tan nefret ediyor arkadaşlar. Baksana. Vallahi nefret ediyor Carlos'tan. Bebeklerim, torunlarım günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım siz? Kurban olduklarım. Aa, Carlos yavrularla tanışacak. Tamam Mazlum, bir sakin ol oğlum ya. Bir sakin ol, gözünü seveyim ya. Delirdi gene sabah sabah ya. Bebeklerim pıtı pıtı gene geziyorlar mı bakalım? Açlarım benim. Onlar içeride yatıyor arkadaşlar. İçeriye de battaniye serdim. Rahat yatsınlar diye burada takılıyor benim bebeklerim. Kiloları falan çok güzel ama bak sinirlendi aşağıya bak. Yanaşma yavrularıma diyor. Görüyor musunuz analık duygusunu? Oy bebeklerim bir sakin bakalım. Herkes bir gaza geldi. Herkes bir sinirlendi sabah sabah ya. Bugün tersinizden mi kalktınız? Ne bu gerginlik be? He? Bugün bizimkiler tersinden kalkmış herhalde. Ya da babası onları sabahın köründe kaldırdı ya. Daha uykusunu alamadılar. O yüzden gerginler. Bebeklerim bak Mia da nasıl bakıyor yavrulara. Bak Mia'ya falan bir şey demiyor. Gece Raşa'yı hiç sevmiyor arkadaşlar. Zaten dün akşam ufak bir tartışma yaşadı köpekler. Yemek veriyorum.
İzabel'i koydum atladı, koydum atladı, koydum atladı, dedim yeter artık. Aa, koymayacağım. Normalde saldırmıyordu. Daha önce de denedim de. Ondan sonra şimdi bir anda geldi. Raşa'ya saldırdı. Oradan gece ona saldırdı falan filan derken de altına aldılar yani, ısıramadılar birbirlerini. Hemen İzabel'i çektim oradan. Gece de Raşa orada birbirine atıştılar İzabel'i çektikten sonra. Gece de birinin Raşa'ya saldırdığını görsen hemen o kişiye destek veriyor. Zaten İzabel'le kanka ya gece. Ama öyle yara bere hiçbir şey olmadı yani. Hemen orada ayırdım. Öyle kavga etmediler bile. Bir altına alıp baskınlık kurdular. O yüzden herhalde dünün siniri var gecede. Değil mi gece? Kurban olurum babası bebeklere bak hele şu bebeklere. Kurban olduklarım arkadaşlar, sahiplenmek isteyenler Instagram adresimden Tayfun Demirci TV'den bana ulaşsınlar. Çok yazan kişi var. Herkese tek tek elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Çocukları da artık sahiplendirmeye başlayacağız. Almayı düşünenler ulaşsın arkadaşlar. Ala kız, ne yapayım bakalım. Dur alayı da bir salalım arkadaşlar. Ala da bir yesin. Geç ala. Mesela alanın falan en sevdiğim uyu alayla ayının arkadaşlar. Onları ben salmadan buraya tuvaletini yapmıyorlar. Her zaman dışarıya onları salmamı bekliyorlar. Bildiğin hani sanki tuvalet eğitimi vermişim gibi. Halbuki vermedim onlara da. Kafesi onlara salmadan yapmıyor. Bak şimdi ayıyı da göreceğiniz. Gene başladı alaylar aşağı birbirine dikleşmeye bak. Kızım bir rahat durun rahat. Hadi bakayım, açtım kapısını, bırak geçsin. Geçsin o. Tamam mı? Akıllı dur Raşa. Hiç akıllı durur mu? Burada Tyson Baba kalıyordu. Çıkardım onu zaten. <coughs> Reyna. Günaydın aşkım. Hava nasıl ama bugün? He? Salayım mı seni de birazdan? Birazdan şimdi temizliklere başlayacağım zaman Hades'i bir kapatırım. Hades'i kapatırım ama şeyi salarım herhalde ya. Romeo'yu salmak istiyorum. Romeo'yu Mia'yı falan salarım. Bak ayıyı gördünüz mü bak? Ha, gene başladınız hadi bakalım. Bak, ayı hiç tuvaletini falan yapmamış arkadaşlar. Ayı benim onu dışarıya salmamı bekliyor. O da Carlos'u kapatıyorum, ayıyı salıyorum yani. Tamam oğlum bir sakin olun ya. Sabah sabah ne bu gerginlik ya. Şila psikopat kızım benim. Ne yapıyorsun? He, gene kime sinirlendin sen? Carlos'a mı? Bugün çocuklar gergin abi. Romeo hiç yemeğini yemedin mi hala? O ne halde orada? E Romeo? Babası nasıl seviyor onu? Nasıl sinirlendi? Kime sinirlendi? Carlos'a mı? Ulan arkadaş bizim erkek köpeklerin hepsi baskın ya. Hiç de R yapayım diyen yok. Hepsi baskın, hepsi. Tamam oğlum sakin olun bebeklerim. Vallahi herkes gergin abi. Baksana karşıyı göremiyoruz bile. Sofi! Ne yapıyorsun kızım? Günaydın aşkım Sofya. Babası nasıl seviyor kızını? Canım benim. Bugün hava sıcak olursa seni de yıkayayım mı güzelce? Olmadı bugün sıcak olursa arkadaşlar Sofya'yı da bir yıkarım. Değil mi Sofi? Oy canım benim. Faysal! Gel.
Oy oy. Ama bugün süper, gece de oradan atlamaya çalışıyordu bak. Dur bir Faysal'ımın yanına doğru da bir gidelim arkadaşlar. Hades baba. Anadolu'nun öz evladı. Bir iyi bir gez bakalım, tamam mı? Faysal. Günaydın oğlum. Bugün ayrı bir yakışıklı, karizmatik gördüm seni. Maşallah oğluma benim ya. Maşallah benim aslanıma ya. Havaya tutuldum kaldım. Videonun ismini hava bugün çok güzel diye yapacağım, az kaldı. Vallahi acayip güzel duruyor. Öyle böyle değil. İzabel şimdi evde. İzabel'i daha salmadım arkadaşlar. Herhalde birazdan Marla'yı kapatırım. Ya işlerim bitince salarım herhalde ya. Bir iki saat sonra kafesleri falan temizleyeceğim. Oraları bir ayarlayacağım. Ondan sonra işlerimi bitirir öyle salarım İzabel'i. Şimdi Mia'yı da saldım ya. Mia kızım bir gezsin 2 saat. Bacakları bir açsın çocuğun. Bir de hava serinken salmaya çalışayım ki sıcakta hayvanlar yatıyorlar. Serin de iyice bir gezsinler, dolaşsınlar diye, anladınız mı arkadaşlar? O yüzden serini bekliyorum yani. Hadi gelin hatta ben şu kafesleri bir temizlemeye başlayayım vakit geçirmeden. Hemen halledeyim. Sıcakta yapılmıyor arkadaşlar. Dün de böyle hava sisliydi. Öğlen bir sıcak başladı abi var ya. Anlatamam size ya. Cayır cayır yandım ya öğlen. O yüzden hemen hava serinken işimi halletmem lazım. Dur. Bizim temizleme kürekle kovasını buraya koymuştum da dün. Hemen gideyim şu kafesleri ufak ufak almaya başlayayım arkadaşlar. O yüzden genelde böyle işimi hava serinken yapmaya çalışıyorum. Daha iyi oluyor. Ama böyle sabah erkenden de yapınca alıyorum abi, hayvanlar bir iki saat sonra gene yapıyor. Bu sefer bir daha temizlemek zorunda kalıyorum. Anladınız mı? Öyle de bir sıkıntı oluyor yani. Havalar artık geç aydınlanıyor ya. O yüzden biraz da. Kimden başlayalım? Romiş'ten başlayayım mı? He? Romiş'ten başlayayım mı Romiş'ten? Oy benim bebeğim. Romiş. Aslan oğlum benim. Kurban olduğum. Çık bakayım baba bir alsınlar oraya. Çık. Hayır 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 hayır. Hayır. Romeo senin kemiği almaya çalışıyorlar vallahi bak. Senin kemiği almaya çalışıyorlar. Şimdi şuraya koyayım ben. Çekil bakalım. Burada şeyi çok seviyorum. Bazı köpekler şu aradaki mazgal var ya arkadaşlar. Direkt o mazgala yapıyor tuvaletini. Şişini yani. O zaman da çok yıkamam gerekmiyor da.
Ya gene de yıkıyorum tabii de böyle oldu mu Romeo çok döktürüyor. Romeo'ya bir de boyu ufak olmasına rağmen çok yemek veriyorum ben. Biraz da onunla alakalı da ben bir Şila'yı bir salayım abi ya. Bir pisliğini bir alayım da. Şila'yla Mazlum'u sabah ilk kalktığım gibi arkadaşlar. Hemen diğer tarafa salıyorum. Onların küçük yeri var ya. Küçük yerine salıyorum. Orada takılıyorlar. Ondan sonra temizliklerini yapıyorum normalde. İşte dur bakayım. Dur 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 dur. Hadi bakayım. Çık. Çık bakalım. Çık çık. Çıkın bakayım. Çık çık. Çık çık. Çık kızım çık. Çekin. Babası kurban olayım. Durun şimdi ben bir Şila'yı götüreyim arkadaşlar. Şilam. Gel bakayım buraya gel. Oy benim şu kızımın bir tipine bir bakın şu güzelliğine. Babası kurban. Ona nasıl seviyor onu Şila'yı. Canım kızım. Oy şempazem benim şempazem. Çıkın bakalım gençler. Gelin hadi bakayım gel. Hayır aşağı akıllı. Şimdi Şila'yı saldım, Mazlum'u da bir salacağım arkadaşlar. Hadi bakayım geç. Hadi in aşağı. Paşa gel. Gel kızım gel. Paşa gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel kızım gel. Allah. Bizim gece kız da atlamış hemen. Hiç durur mu? Babası video çekiyor da videodan eksik kalır mı benim kızım? Değil mi yavrum? Raşa'nın da bir kulağında sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi dur ona bakacağım bir. Raşa'm oy benim canım gel. Şu kulağa bir baksın baba gel. Gel kulağa bir bakayım gel. Ne olmuş o kulağa? Gel kaçma gel gel. Raşa. Raşa'm şu kulağına bir bakayım gel. Gel bir gel babanın yanına bir gel bakayım kızım. Bak diş gösterme ama bak sinir etme beni gel. Şu anda arkadaşlar korkuyor benden. Korktuğu için öyle yapıyor da babaya insan saldırır mı be kızım be? Kulağının orası kötü. Kulağına ne olmuş diyeceğiniz kızın. Heh. Bunu bir göstereyim dur. Dur. Dur ama bir göstereyim kızım.
Dur bakalım hadi gel. Isırmaya çalışma beni. Ben senin iyiliğini istiyorum. Duydun mu? İyiliğini istiyorum. Canını yakmıyorum senin. Kulağının içi şöyle görün. Ödem yapmış arkadaşlar. Demek ki dün kulağını ısırdılar orada. Ben karanlıkta fark etmedim. Kulağının içi ödem yapmış. Bakın şişmiş burası. Şu şekilde. Gördünüz mü? Buna ne yapacağız şimdi? Taysi'de antibiyotik ağrı kesici almaya gideceğim ya. Aynı Raşa'ya da alacağım. Ondan sonra öyle tedavi edeceğiz kızımı, değil mi aşkım? Şimdi onun içini benim temizlemem lazım normalde. Bir pamukla falan iyice bir batikonla da Raşa ona müsaade etmiyor arkadaşlar. Raşa'ya bu daha önce de başımıza geldi. Saldırıyor. Canı acıyorsa Raşa'nın, orayı ben elliyorsam beni ısırmaya çalışıyor. Tamam mı? Ben buraya bir pamuk sıkacağım, orası şey pamuk diyorum. Batikon dökeceğim, orası yanacak manacak. Raşa ısırmaya çalışacak da bundan bir şey olmaz. Bu ufak bir şey. Bakma öyle, anlamayanlar için kötü gelebilir de o geçici bir şey. Ona antibiyotik vereceğiz abi 3 gün. Bir de ağrı kesici, ondan sonra geçecek. Gittiğim zaman onu da alacağım yani. Demek ki dün kulağından ısırılmış o. Ben orada karanlıkta şurada oldu. Akşam yemeği dağıtıyordum. Geç kalmıştım. Sizlere video paylaşacağım, onu yetiştireyim diye çok geçe kaldım dün. Anca akşam 8 gibi falan halledebildim. O yüzden arkadaşlar orada dikkat edemedim de kulağında ödem yapmış. Sen ne güzel bakıyorsun öyle, babası kılıklı. Bak diğerleri içeride de bu bizi izliyor ya burada. Bu bizi izliyor ya burada bu. Canlarım benim. Varlı onlar senin yeğenin, yeğenin, tamam mı kızım? Ama mazlumla Şile'yi de saldım arkadaşlar. Onlar şimdi burada takılsın. Kulübeyi içeri alacağım da birisi lazım bana. Biri geldiği zaman arkadaşlar şu kulübeyi içeri alacağım. Kapıdan sokmaya çalıştım, kapıdan geçmiyor. Bunu ancak yukarı kaldırmamız lazım. Kapıya büyük geldi bu. İki taraftan yukarı kaldırmak, öyle içeri koymak lazım. İkisini birden içeri alacağım. Keşke geçen o kardeşler geldiğinde alsaydım ya. O da şimdi kümes mi yapacağım tavuğa, köpeğe yer mi yapacağım bilemedim ama ikisi de kalsaydı keşke. Sonuçta bir daha arkada benim bir ton kulübem var. Bir dahakine öyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben şu kafesleri falan temizlemeye bir devam edeyim. Daha bir ton işlerim var. Onları bir bitirelim şu hava kendine gelmeden serinken. Dedim sizleri de hiç burayı bu atmosferde görmemişsiniz sisli. Öyle dedim bir video çekeyim, şu atmosferi bir görün. Bakalım beğenecek misiniz diye bir göstereyim dedim. Haydi sizleri çok seviyorum. Sizler de beni kırmayın. Şu videoyu beğenip abone olup bildirimleri açıp bir de güzel bir yorum atarsanız emoji emoji sallayın bir şeyler. Gözünüzü seveyim. Değil mi Marlam? Yorum atsınlar öyle söyle kızım, tamam mı? Oyunun kulaklarını yerim ben. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.